Merhabalar, CHERY Plaza Kocaeli Kaya'dan satış danışmanı Doğan ben. Bugün sizlere görünüşüyle dikkatleri üzerine çeken OMODA beş Pro'nun dış tasarımından bahsedeceğim. Hadi hep beraber bu eşsiz modeli inceleyelim. OMODA beş Pro şık ve sportif duruşu ile dikkatleri üzerine çeker. Ön bölümde tam led L formunda farlar ve elmas detaylara sahip ön ızgara aracı modern bir karakter kazandırıyor. Yan tarafta on sekiz inç alüminyum alaşımlı jantlar ve dinamik tasarım çizgileriyle sportif ruhu daha çok ön plana çıkartıyor. Arka bölümü geçtiğimizde dinamik spoiler, led spoiler aydınlatması ve led stop lambaları araca ayrı bir hava katıyor. Üstelik otomatik bagaj kapağı sayesinde bagajınızı açmak daha pratik. Tabii ki konforu da unutmamak lazım. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliğiyle aracınıza zahmetsizce ulaşabilirsiniz. Eğer siz de OMODA beş Pro'yu yakından görmek ve test etmek isterseniz sizleri CHERY Plaza Kocaeli Kaya Showroom'umuza bekleriz. Bir sonraki aracımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.